Ünlülere istediğimiz şarkıları nasıl söyletiriz? Biliyorsunuz bir süredir Instagram'da bu videolar popüler hale geldi. Bu videonun yapılışının uzun açıklamasını Ozan Sihay ve Onur Naci Öztürkler'in sayfasından bulabilirsiniz. Bense sizlere cep telefonunuzla yapabileceğiniz kısa ve pratik bir yolunu göstereceğim. O zaman vakit kaybetmeden hadi gelin yapılışına geçelim. Google'a covers.ai yazıyoruz. Ardından açılan sayfada işaretli olan bölüme istediğimiz müziği sürükleyip bırakıyoruz. Hemen alt satırında istediğiniz sanatçıyı seçebilirsiniz. Benim buradaki tercihim Tarkan oldu. Ardından Let's Go kısmına basarak müziğimizin oluşturulmasını bekliyoruz. O zaman gelin hep birlikte Tarkan'dan Barbie Girl'ü dinleyelim.
Imagination, that is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Follow Barbie girl in the Barbie world. Fantastic, fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Bu tarz videolarımın devamı için beni Instagram, TikTok